Türkiye'de futbol kültürünün kalbinin attığı yer, Galatasaray ile Fenerbahçe'nin karşı karşıya geldiği derbilerdir. Bu rekabetin tarihi derinlikleri, ezeli dostluğun ardındaki hikayeyi keşfetmek için bir fırsat sunuyor. Bu belgesel, yüzyıllık tarihin tozlu sayfalarından günümüzün tartışmalı kararlarına kadar her şeyi masaya yatırıyor. Tarih boyunca iki kulüp arasında derin bir sevgi ve nefret öyküsü bulunmakla birlikte, hangi skorların gerçekte ne anlama geldiğini öğrenmek ve hangi maçların efsaneleştiğini anlamak mümkün değil. 7-0 ve 6-0 gibi dramatik skorların ardında saklı olan tarihsel gerçekleri keşfetmeye çalışacağız. Dostluktan rekabete nasıl evrildiklerini, büyük tartışmaları ve unutulmaz olayları masaya yatırdığımızda, ezeli rekabetin bugününe nasıl etkisi olduğunu görebiliriz. Bu belgeselde, tarihin derinliklerine inerek Galatasaray ile Fenerbahçe'nin karşı karşıya geldiği bu mücadelenin nedenlerini ve sonuçlarını anlamayı amaçlıyoruz. Giriş, iki yaka tek nefes. Bu bölümde, derbiyle yeni başlayanlar için temel konulara değineceğiz. Hangi faktörler Galatasaray ile Fenerbahçe'nin rekabetini oluşturdu? 1.30 Tarihin başlangıcı, dostluktan rekabete. Dostluktan rekabete değişimine neden olan gerçekleri araştırmaya geçeceğim. Hangi faktörler bu tarihsel evrimi hızlandırdı? 4.15 Tarihi farklar, 7-0 ve 6-0 gerçeği. Bu bölümde, skorların gerisinde ne var olduğunu ve hangi maçları gerçekçi olarak yorumladığımızı inceleme fırsatı elde edeceğiz. 7.45 Unutulmaz olaylar, bayrak dikme ve kupa. Unutulmaz olaylara derinlemesine bakarken, büyük rekabetin psikolojik yönüne ışık tutmaya çalışacağız. Neler oldu? Hangi hikayeleri hatırladık? 11.20 Büyük tartışmalar, hakemler ve iddialar. Tarih boyunca önemli tartışmaları analiz edeceğiz. Neden bunlar tartışılıyor ve nasıl etkili oldular? 14.50 Sonuç, ezeli rekabetin bugünü ve geleceği. Derbi tarihinin bugünkü hali ve geleceğe yönelik etkisini anlamaya çalışacağız. Sizi sevgiyle invit ediyorum, bu konuya ilişkin fikrinizi yazın. En iyisi en ön planda kalacak.